Hepinize merhabalar. Bugün daha önce kanalda yapmadığım ama benim böyle çok ara ara yaptığım bir şey yapacağım. Bugün balık kokoreç yapacağız. Balık kokoreç nedir derseniz doğrusunu <laughs> söylemek gerekirse. Biz şimdi zıpkınla balık avladığımız zaman böyle hani bir iyi balıklar vardır, bir de çok böyle eti çok iyi kalite olmayan balıklar vardır. Bu tür böyle daha orta ve kötü kalite diyebileceğim, yani eti çok lezzetli olmayan balıkları değerlendirdiğimiz bir yöntem var. Bugün de bunu yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Ben malzemeleri aşağı yazarım. Burada hani balık kokoreç diyoruz ama tabii kokoreçle bağırsakla aslında konunun alakası yok. Bittiği zaman görseli kokoreçe benzediği için böyle deniyor. Bazı balık restoranlarında da bu isimle servis edilen yerler vardır. Biz dediğim gibi zıpkında böyle çok iyi kalite balık olmadığı zaman bu şekilde değerlendiririz. Bugün de balık olarak yerli somon kullanacağız arkadaşlar. Yerli somon bir de böyle biraz bu Karadeniz alası diyorlar ya, ona benziyor. Bu balıkları biz normal pişirdiğimizde çok fazla beğenmedik. Yani böyle çok yavan geldi tadı. Bu şekilde değerlendirebilir miyiz diye açıkçası bu tarif geldi aklıma. Malzeme olarak soğanım var, sarımsağım, domatesim, iki çeşit de biberim var. Onun dışında baharat, sos ve bir iki dokunuşum olacak. Şimdi soğanları şöyle küçük küçük doğruyoruz. Ben iki renk soğan kullanıyorum. Hem mor soğan hem normal kuru soğan kullanıyorum. Bu birazcık böyle hani görsel anlamda da daha zengin durması açısından böyle tercih ettim. Yoksa tek tip soğanınız varsa tek tip soğanla da yapabilirsiniz. Soğanları doğradık. Şimdi aynı şekilde domatesleri de ben kabuklarını önden soydum. Domatesleri de yine küçük küçük küp şeklinde doğrayacağım. Domatesleri de doğradık. Şimdi biberler kaldı. Biberleri de yine aynı şekilde böyle küçük parçalar şeklinde doğrayacağım. Biberleri de doğradık. Bunları da şöyle kenara alıyorum. Sebzelerle işim bitti. Şimdi geldik balıklara. Şöyle derisinin ucundan kaldırdım. Şöyle bir tane fileto bıçağı yardımıyla şöyle altından giriyorum. Tam deri ile etin arasına. Evet, bu şekilde deriyi ayırdım. Bu taraftan da eti ayrıldı. Şöyle içerisinde ufak tefek kalan yerler varsa onları da şöyle alın.
Zaten ufaltacağımız için problem olmaz. Şimdi şu kısımlarını da alalım. Şimdi arkadaşlar şu kısımlarında şöyle kılçıkları var. Şu kılçıklı kısmı da şu şekilde alacağım. Şu kısımlarında kalan kılçıkları da şöyle elimi gezdirdiğim zaman zaten hissediyorsunuz onları. Şunları da bir cımbızla veya alabiliyorsanız elinizle alın. Bir tanesini de nasıl doğrandığını göstereyim. Ondan sonra ben devam edeceğim bunları. Diğer iki tane daha balığım var. Bunları temizleyeceğim. Yine böyle küçük küçük parçalar şeklinde doğramamız gerekiyor. Bu somonun eti çok zaten yumuşak arkadaşlar. O yüzden de biraz böyle keskin bir bıçak olması lazım. Yani parçalanmaya çok müsait bir eti var. Şu boyutlarda böyle küçük küçük doğramamız yeterli olur. Bu şekilde bütün balıkları temizleyip doğradıktan sonra devam ediyoruz. Balıkları da doğradım. Derin dondurucudan çıkarmıştım balıkları. Bir tane somon çıktı, bir tane de Karadeniz alası çıktı. Fark etmez. İkisi de aynı işe yarayacak balıklar. Bunlardan biz bir arkadaştan böyle çokça aldık. Bir iki pişirdik ama çok beğenmedik. Yani çok vasat, böyle yavan geldi tadı bize. Bu şekilde değerlendirelim dedik. Bu arada sizden böyle bir fikir varsa, bak böyle yapın çok güzel oluyor diye, bu özellikle yerli somonu. Ben mesela ithal somonu seviyorum ama çok pahalı. Bu da biraz böyle fazladan yavan geldi bize. Varsa böyle tavsiye edebileceğiniz bir tarif, onu da bana yazarsanız memnun olurum. Şimdi arkadaşlar bugün bu sacda yapacağım yine. Daha halen daha deniyorum. Yani bunun üretimiyle alakalı daha net bir adım atmış değiliz. Artısını eksisini değerlendiriyorum. Ona göre ürünü geliştirip sunacağız yaparsak da. Bunun üzerine ben biraz şöyle zeytinyağı döküyorum. Şu anda iki yüz derecelere gelmiş bu taraf. Buralar yüz yetmiş derecede. Bu tarafta daha büyük bir ocağım var. Ufak ufak soğanlar için yeterli. Soğanlarla biberleri ızgaraya koyuyorum. Sebzeler böyle yarı yola geldi. Bu noktadayken artık balıkları da ekleyebiliriz. Biraz üzerinden şöyle zeytinyağı ilave ediyorum.
Buraya da domatesleri alıyorum. Artık bunları da ekleme zamanı geldi. Şimdi artık böyle balıkları bir önden bir iki çevirdim. Balıklar da yarı yola geldiler. Çabuk pişer arkadaşlar balık. Özellikle böyle kuşbaşı şeklinde yaptığımız için çok fazla sürmez pişmesi. Piştiğinde de çok çabuk dağılıyor. O yüzden de böyle biraz bu tür büyük spatulalarla hareket etmek iyi oluyor. Artık balıklarımız pişti gibi. Şimdi somon çok fazla pişirmeye gelen bir balık değil. Çok az pişirilmesi lazım. Çünkü biraz fazla pişirdiğiniz an kupkuru bir balık olur. O yüzden artık tuzunu, baharatını ve soslarını ekliyorum. Şöyle deniz tuzu ekleyeceğim buna. Şöyle birazcık yaydıralım. Baharat olarak da benim baharatlarımdan limon ferahı dediğim bir baharatım var. Bunu genelde böyle deniz mahsullerine falan kullanıyorum ben. Bunun içerisinde de karabiber, soğan, yeşil biber, kişniş, zerdeçal, limon kabuğu ve tuz var. Bundan da üzerinden veriyorum. Bu arada biraz sarımsak koyacaktım, unuttum. Şöyle zaten az miktarda koyacağım. Şöyle kenardan bir dört beş diş sarımsağa denk gelecek kadar bir sarımsak ekliyorum. Şunu bir karıştıralım. Şöyle bir soya sosu ekleyeceğim. Biraz da kavrulmuş susam. Şimdi şunlarla karıştırıyorum. Artık tamamdır. Artık altını kapattım. Şu an görüntü gayet güzel. Şimdi artık sunuma hazırlanıyoruz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Evet.
Galiba
Şimdi aha da bu.
galiba
Oy. Şimdi arkadaşlar şöyle fırında önden ısıttım iyice bunları.
galiba
Bunun sunumu böyle yapılıyor.
galiba becerdik bu işi.
Ayıp ediyorsun ya. Ayıp ettin ya. Şimdi şunun içerisine alalım. Evet. Evet hacım.
E
Sana şöyle bir ekmek vereyim. Tamam, bunu lavaşla da yiyebilirsin, ekmekle de yiyebilirsin. Sen bilirsin.
ilk defa ilk defa milli olacağız.
Evet hacım.
Bu sıcak mı hacım?
Sıcak ama koy, bir şey olmaz.
Dur şimdi.
Ekmek arası mı yapacaksın?
Ekmek arası yapalım abi.
Bu balık kokoreç.
Balık kokoreç.
He. O zaman suyuna ban bari, suyuna.
Kokoreçse böyle yiyelim. Bak böyle yapacağım, dur.
Ben bandıra bandıra yeriz diye hayal etmiştim ama.
Hayır abi.
Peki Hacı Baba öyle diyorsa öyle olsun. Sıkıntı yok.
Öyle abi.
Ama bu ekmek çok dağılıyor işte baba.
Evet. Ekmeğin güzel değilmiş veya bayatmış.
E ama, ama, ama işte market ekmeği yani. Ben sana bedavaya böyle sunum yapmadım.
Buyurun.
Evet.
Mustafa'cığım.
Teşekkür ederiz. Şöyle de banalım.
Buyurun. Bismillah.
Bandır şöyle güzelce.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar müsaadenizle. Bismillah.
Uuu.
Çok mu ısırdın? Fokur fokur ediyor normal. <laughs>
Vay, düşünemedim ya. Yandım yandım.
Nasıl olmuş?
Bence harika olmuş. Yani.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şu soğan turşusu dedim biraz koyalım ya.
Yok.
Ben koyacağım. Ben birazcık soğan turşusu ekleyeceğim, bir böyle deneyeceğim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dedim ki bu balıkları dedim bir şeye benzetemedik.
Hı hı.
Değerlendirmek için de böyle bir şey yaptık. Bence o önceki yavan halinden çok çok daha güzel.
Bu resmen resmen güzel olmuş yani.
Evet, böyle daha güzel oluyor. Şimdi ben çok bak balık sevmediğim için benim için yani en güzel hali bile normal. O yüzden benim ne söylediğim açıkçası çok önemli değil burada. Çünkü ben dediğim gibi benim böyle balıkla çok çok aram yok. Lütfen yediğim bir şey. Ama hani şu haliyle gerçekten güzel, daha böyle kıymetli bir şey oldu bu. Hacı Baba, senin dediklerin daha önemli.
Vallahi ben beğendim.
Afiyet olsun. Buna çok az kekik de gider üstünden. Maydanoz, kekik, hatta kuru fesleğenim olsaydı birazcık kuru fesleğen koyacaktım üstünden. O da güzel gider diye düşünüyorum buna. Artık bundan sonrası biraz sizin damağınıza kalmış. Ama şu an gayet güzel pişti. Bak balık görüyor musunuz bilmiyorum ama bak içi halen daha sulu sulu.
Bu balığı biz bu balığı yiyememiştik, hatırlıyor musun?
<clears throat> Evet evet.
Bak.
Şu an gayet güzel.
Yiyememiş ama harika olmuş yani.
Ama bayağı da bir işçiliği var yani. Bayağı tek tek kılçık ayıkladım falan filan. Bayağı uğraştırıyor.
Ya uğra uğraş abi ama olmuş yani.
Derisini yüzdüm. <laughs> Evet. Afiyet olsun.
Allah için olmuş.
Afiyet olsun inşallah.
Hadi bitir de bunları da yiyelim sonra.
Arkadaşlar dediğim gibi bu bir değerlendirme tarifiydi benim açımdan ama bence de güzel oldu. Babam da beğendi. Şimdi bizim ailenin diğer fertlerine de tattıracağız. Onların da fikrini alacağız. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle dediğim gibi böyle hani içinizde balıkçı arkadaşlar da vardır. Böyle çok tadını beğenmediğiniz balıkları bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu ekmeklerle yapmayın yalnız. Böyle sıcak ekmek kesin. Bu birazcık...
<laughs> Sen kaşındın.
Ama abi bu kaşının değil.
Sen kaşındın.
Bu başka türlü yemek gibi yemem ben bunu ya. Bu.
Ama hayır, yine ekmekle yiyeceksin ama böyle ekmek arası yemeyecektin işte.
Madem kokoreç. Bu, bu kokoreç ama bu.
Neyse Hacı Baba. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Hadi bismillah. Allah'a emanet olun.